Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iPhone fotoğrafı PDF yapma işleminin nasıl olacağını bu videomuzda sizlere teker teker aktarmaya çalışacağız. Fotoğraflarınızı PDF'e dönüştürmek için yapmanız gereken oldukça basit. Fotoğraf galerinizden istediğiniz fotoğrafları seçin. Ardından paylaş düğmesine dokunun. Açan menüde PDF'e dönüştür seçeneğini tıklayın ve işte bu kadar, seçtiğiniz fotoğraflar otomatik olarak bir PDF dosyasına dönüştürülecektir. Bunun için dediğimiz gibi ekrandaki adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Yani burada PDF yapabiliyorsunuz fotoğrafları ve programsız bir şekilde sadece iPhone içerisindeki fotoğraflar butonu yardımıyla bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. İstediğiniz bir çekmiş olduğunuz resmi fotoğrafı PDF dosyası haline getirebilir ve sonra üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz İsterseniz tabii ki. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.